Gitmek mi yitmektir, kalmak mı? Artık bilmiyorum. Yerini yadırgayan eşyalar gibiydim ya ben hep. Ve inançlı, gitmenin bir şeyi değiştirmediğine. Bilemem, belki bu yüzden ben sana yanlış bir yerden edilmiş bir büyük yemin gibiydim. Beni hep aynı yerimden yaralayan o eve. Yine de döneyim, döneyim istedim. Ah benim sesimle, söylesem de inanmazlar. Benzemiyor çünkü bir dile. Döndüğüm, döndüğüm ama döndüğüm. Döndüğüm bu sema sensin, döndüğüm. Sen benim kara ömrüme vuran, suyumu harelendiren sevincimdin. Onu sevebileceğinin en yücesiyle sevdin. Titreme daha fazla kalbim. Bağışla kendini artık. Onu da bırak gitsin, bırak gitsin. O senin en ezel gününden kaderin. Sen onu nasılsa bin kere daha, bin kere daha seveceksin, seveceksin.